Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ülkemizde yaşanan son yüz yılın en büyük felaketi olan Kahramanmaraş depremi sonucunda binlerce vatandaşımız enkazın altında hayatını kaybetti. Ben de insanlara yararlı bir video yapmak istediğim için şimdi size enkazın altında kalmadan önce ve enkazın altında kaldığımız zaman nasıl yaşam süremizi uzatabiliriz onun hakkında üç videodan oluşan bir eğitici video yapıyorum. Enkazın altında kaldıysak ilk olarak haberleşme. Enkazın üzerindeki sizi arayan insanlara sesinizi ulaştırmanız gerekir. Telefonla ya da herhangi bir yüksek ses çıkarabilecek bir cihaz ile sizi arayan insanlara ulaşmanız gerek. Herkesin ilk aklına düdük gelecek. Gerçekten yüksek ses çıkaran bir eşya. Ama depreme habersiz yakalandığınızda yanınızda düdük olmayacak ya da deprem çantanızı bile alamayacaksınız. O yüzden size tavsiyem ucunda düdük olan bir kolye takmanız ya da evinizin anahtarlığına bir düdük koyabilirsiniz. Kolyeyi çıkarmadığınız sürece herhangi bir sorun olmayacak ve aksesuar gibi üzerinizde taşıyabileceksiniz ve herhangi bir enkazın altında kalma durumunda kolayca ulaşabileceğiniz bir konumda olacak. Çünkü depremin ne zaman nerede olacağını bilemediğimiz için korkunç bir şeydir. Bu şekilde arama kurtarma ekiplerinin sizi bulmasını kolaylaştırabilirsiniz. Telefon kısmında ise telefonunuzun şarjının yüzde altmıştan aşağı düşmediğinden emin olun. Çünkü deprem oldu mu sizin enkazın altında haberleşme cihazınız telefonunuz olacak ve telefonunuzda şarjınız uzun süre dayanması önemlidir. Ya da İstanbul gibi büyük bir depremin geleceği bilinen bir deprem bölgesinde yaşıyor iseniz bir hafta kadar normal kullanımda şarjı giden akıllı telefonlar var. Onlardan temin edip onları kullanabilirsiniz. Depremin ne zaman nerede olacağını bilemediğimiz için uykuda bile yakalanabilirsiniz. O yüzden yatarken telefonunuzu elinizin hemen ulaşabileceği bir yere koyun. Bunun gibi basit şeylerle bile enkazın altında kaldınız mı yaşam sürenizi uzatabilirsiniz. Umarım video size yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda enkazın altında kalırsak nasıl su kaybımızı önlemek üzerine olacak.